Aydınlık bir dünya kurulur elbet. Kurulmalı ve hem de kurulacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın açık hava yaz oyunları Ağustos ayında Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesinde seyircilerle buluşuyor.
İlkini Haziran ayında gerçekleştirdiğimiz açık hava yaz oyunlarının ikinci bölümünü 13, 14, 16, 17 Ağustos tarihleri arasında yine Harbiye Açık Hava sahnemizde İstanbul'u sanatseverlerle buluşturacağız. Ağustos ayında sezonun oyunlarından Fosforlu Cevriye 13-14 Ağustos tarihleri arasında sanatseverlerle buluşacak.
İstanbul'un biricik fosforlusu, Adem'den olma, Havva'dan olma.
16 Ağustos'ta İki Efendinin Uşağı,
Bulunurlar bu sahnede ya pat diye ya püf diye.
17 Ağustos'ta ise Rüstemoğlu Cemal'in Tuhaf Hikayesi adlı oyunumuz İstanbul'da sanatseverlerle buluşacak.
Cemal'in en yakın arkadaşı Macit'ti. Macit biraz böyle zayıf ama tekamül etmiş fenli zekasıyla diğer çocuklar arasında bayağı saygı duyulan bir çocuktu.
Fosforlu Cevriye, İki Efendinin Uşağı ve Rüstemoğlu Cemal'in Tuhaf Hikayesi adlı oyunların biletleri 30 Temmuz'dan itibaren satışta olacak.
Ağustos ayında sahnelenecek açık hava yaz oyunlarımızın biletlerini izleyicilerimiz 30 Temmuz Salı günü itibariyle saat 11 itibariyle Şehir Tiyatroları web sitesi, mobil uygulamamız ve gişelerimiz üzerinden temin edebilecekler. Sezonun yoğun geçen oyunları olduğu için İstanbul sanatseverleri bu fırsatı kaçırmamalarını diliyorum.
Değişmeden, düşünmeden yaşıyorsun ya aşk olsun, dört ayak üstüne düşen hep aşk olsun, aşk olsun, hep aşk olsun, aşk olsun.